Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve kekçikle birlikte e, güzel bir ım, süsleme videosu yapalım. Kek videosu, yani süsleme videosu. Kek süsleme videosu diyelim. E, şimdi o zaman uzatmadan başlayalım. Şimdi ilk ben e, geçen günkü, yani yarınki,
Dünkü. Dünkü.
dünkü cupcake yapmıştık. Çektik hatta. İzlemeyenler mutlaka izlesin. Çünkü gayet iyi bir video oldu. Gayet eğlenceli oldu.
Evet.
Şimdi uzatmadan konumuza geçelim. Niye böyle bir şey yapmak istedim? Canım çok tatlı bir şey çekmişti. Ee, sonra ben de önlüğüm, önlüğümü giydim. Sonra keki çıkarttık birlikte annemle. Sonra işte ben kremayla yaptım. Bu arada bu krema da e, keklerden kalma krema. Onu unutmayayım, söylemeyi unutmayayım. Hep bir yerime geliyor. Evet. Şimdi yakınlaşalım. Süslemeye başlıyorum. İlk olarak orada malzemelerimizi sayalım. Mumlarımız var üç tane. Böyle çiçekli süslemelerimiz var. Bir de çikolatalarımız var. Biri büyük boy, biri de küçük boy. Ee, şimdi şunlardan şey yapacağım, katacağım. Çok fazla olmasını istemiyorum. Çünkü yedikten sonra benim midemi bulandırıyor pek. Çok. Şunlardan koyayım mı bilemedim. Tamam, hadi iki tane koyalım ya. Azıcık da şunlardan koyalım. Gayet iyi olacağını düşünüyorum. Tamam, oldu.
Hayri Canavargil'e benzedi.
<laughs>
<laughs> Bir tane de ben yiyeyim bakalım tadı nasılmış.
Bakalım. Azıcık daha şunlardan serpiştireceğim.
Hmm.
Evet, şimdi iki tane sarı, bir tane pembe mumumuz var. Ee, niye iki tane sarı, niye bir tane pembe kullandığımızı hemen söyleyeyim. Çünkü sarıları böyle pembenin yanına koyacağız. Yani pembeyi ortaya koyacağız. Sarıları da yan tarafına koyacağız pembenin. Evet, Şöyle. Orada mumlarımızı yıka- yakacağız yani. Bunlar yenilebilir mum değil ya.
Evet, pratik, hızlı, çok lezzetli bir ne hazırladın?
Evet. Bir, bir kek pasta hazırladım.
Kek pasta hazırladın. Doğum günü pastası bile olabilir. Sevdiklerinizin doğum gününde pastaneden gidip nasıl yapıldığı belli olmayan pasta almak yerine böyle lezzetli, minicik, küçücük, tatlı, hatta kremalı ve çikolatalı bir pasta hazırlayabilirsiniz.
Evet. Arkadaşlar isterseniz yani yapamazsınız demiyoruz. Büyük boylarını da yapabilirsiniz. Sadece keki size kalmıştır. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı, zili çalmayı unutmayın. Görüşürüz.